Kitap küçükken ilkokullarda, ilkokullarda hani küçükken öğrendiğimiz ilk
Ya çok komik bir karikatür vardı, anlatayım mı? Ertem. Ertem.
Cin Ali.
böyle okuduğumuz kitaplar hocam ilk.
Ertem. Çok çok bir şey söyleyeceğim sana.
Hepsini okudum ben.
Çok komik bir karikatür var, anlatayım mı? Resimli. İri yarı bir adam, çok iri yarı bir adam. Ufak bir adam. Cezaevinin şeyinde, hücresinde ama oturuyor adam. Öteki iri yarı olan mahkum da eski orada yeni geliyor. O yeni mahkum soruyor. Sen niye geldin diyor. Karımı öldürdüm diyor. Niye diyor? Yıllardır diyor aynı odada yaşamaktan bıktım diyor.
Allah Allah. Ne oldu anlamadım.
Yıllardır aynı odada yaşamaktan bıktım ondan diyor.
Karı, kar, karısıyla mı?
Dinlemiyorsunuz ki. Anlamadınız yani espriyi.
Ben salağım, salağım ben demek ki. Bir daha söyle, yıllardır aynı odada yaşamaktan bıktım.
Reklama gidiyoruz.
Hayır.
Reklam.
Dur gitme.
Reklama gidiyoruz.
Anlatıyorum konuyu. Dur gitme dur. Anlamadınız espriyi abi. İri yarı bir mahkum bir adam. Hapishanede hücrenin içinde. Bir mahkum gelmiş ona soruyor. Sen niye geldin diyor. Karımı öldürdüm diyor. Niye diyor? Yıllardır diyor aynı odada yaşamaktan bıktım ondan diyor.
Ne oldu? Aynı yani şeyden mi sıkılmış?
Adamdan sıkılmış. Şey, karısından sıkılmış, öldürmüş.
Kar, karısından sıkılmış. Habire aynı yastığa baş koyuyorlar bilmem ne.
Evet. Ama şimdi cezaevinde de ya ne sepetsiniz hakikaten anlamadınız mı ya?
Bak, Or, orada, orada da aynı odada o adamı da öldürecek yani, öyle mi?
Adam üç metre iki metre yürüyor hayvan.
Öbür adamı da öldürecek, anladım, anladım.
O da ufacık bir adam.
O da onu da öldürecek.
O da öldürecek değil.
Karısıyla, habire karısıyla şey yapmaktan sıkılmış.
Ya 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 Ra,
Ne bileyim, anlamadım ben kardeşim.
Var ya, ya size helal
ya Rasim ya. Aklı
Aynı aynı karı,
olsun.
fikri bir şey yapmak.
aynı odada duyuyor.
Espriyi anlayamadınız.
Aynı odada, ay ben anlayamadım, ben salak.
Hala anlayamadınız. Hala espriyi anlayamadınız değil mi? Abi adam, adamın mahkumun karısını öldüren mahkum bir altmış boyunda, öteki iki metre bir yarma.
Reklamdan sonra anlat ya, biz anlamadık hocam.
Aynı hücrede kalacaklar beraber. Adam ona soruyor sen niye geldin diyor. Aynı odada yaşamaktan bıktım diyor. <laughs>
<laughs> Şimdi jeton düştü.
Karımı, adam dev bir adam. O da diyor ki şimdi ben de seni öldüreceğim acaba veya sen beni öldüreceksin diye düşünmez mi? Kim kim öldürecek küçük hücrede?
Aynen öyle.
Yani bir altmış, bir, iki metre mi öldürür, o mu öldürür?
Büyük adam iki metre. Tabii.
Anlamadınız espriyi. Vay be ulan hakikaten ne cehalet.
Ben bir öküzüm, özür dilerim.
Anladın mı şimdi espriyi?
Ne bileyim, Allah sizi anladım.
Anladın mı espriyi?
Güzel, güzel fıkra. O da güzel.
Hala anlamadı ama diyor ki ben bir öküzüm diyor ya.
Bir dakika, bir dakika dur.
Bana
Sinan abi bir daha anlatsana. Allah aşkına bir daha anlatsana.
Ya tamam baba ya.
Bir dakika Rasim ya.
Babacım hakikaten gırgır mı yapıyorsunuz? Hakikaten anlamıyorum.
Te tekrar dur. Anlatmana çok güzel konuşma.
Dur, tekrar.
Tekrar diyorum.
de.
Bizatihi hapishanede cezaevinde olan adam iki metre mi?
Bir dakika. Hocam bir dakika durur musun?
İki metre yarma.
Hocam rica ediyorum. Hocam bir saniye.
Senin zenci.
Tamam.
Ahmet abi.
Senin zencilerden.
Tamam. Bir dakika. Bir hapishane düşünelim.
Hocam bir daha baştan anlatsın ondan sonra. Bir, bir anlatsın.
Abi soru cevap şeklinde gelelim.
Ay bir dakika değil hocam, çok basit bir kari.
Sinan abi bir daha anlatsana bir baştan.
Bu çok basit bir karikatür arkadaş.
Aynen öyle. Bir daha dur.
Ver kalemini. Ver
Kalem
Bu Cinali bu
kalemini.
yazmıyor Sinan abi.
mu şimdi? Bu Cinali bu mu?
Ay senin kalemini ya.
Cinali bu mu?
Değil, değil hocam.
Yok değil. Bir dakika.
Bu enteresan.
Cinali ne ya?
Dur Rasim.
Arkadaş adam adam bir karikatür var.
Hocam karışmayın.
Küçücük bir adam yatağın üstünde bir tane iri yarı bir yarma.
Tamam mı? Mahkum. Hücre yok mu Amerikan hapishanelerinde? Bildiğin hücre.
Tamam doğru.
Evet hocam.
Adam ona soruyor, diyor ki sen niye geldin diyor. Tamam mı? İri yarı yarma ona. Neden?
Yani yarma ev sahibi.
Ev sahibi işte ya.
Ya ufaklık yeni geliyor.
Evet.
bir altmış adam adam geliyor, bir altmış öbürü iki, iki on.
Ha, o. O da küçük küçük de küçük böyle karikatür. Karikatür diyor ki ona. <laughs> Şey yarma ona diyor ki niye geldin? O da diyor ki bıktım diyor yıllardır diyor aynı odanın içinde diyor karımla yaşamaktan diyor öldürdüm onu diyor. <laughs> Tamam mı? <laughs> O da diyor ki şimdi <laughs> ya niye salak salak?
Reklam arası abi bu. Kahve molasına gidiyor.
Ya hocam.
Hala anlayamadım
Kahve
Ben anlamadım.
ya.
molasına gidiyor.
Vallahi anlayamadım.
Anlayamadım. Ya dur bir dakika gitme.
Anlayamadım.
Dur,
Ben, ben de anlamadım.
Gitme.
Dur gitmiyoruz dur.
bekle, bekle, bekle.
Dur gitmiyoruz dur.
Ya git.
Her maç Fener'i galiba.
Fenerbahçe'nin her maçında dokuz tane penaltı veririm Fenerbahçe'ye.
Neler diyorlar ya, anlat.
Ya işte öyle olmuyor, öyle olmuyor, öyle olmuyor.
Veririm hocam ben. Ben veririm hocam ben.
Ertem çok komik çok komik bir fıkra var,
Kalbimi kalbimi dinlerim ben.
Ha söylesene Sinan.
bunu anlatmam lazım. Hocam
Gene mi?
Dur fıkra al görüntüyü.
demir yolu demir demir yolu için demir yolu için kamulaştırma yapılmıştı.
Hocam bir saniye şu görüntüyü alsın.
Arazisini devlete vermeye yanaşmayan Temel'e yetkililer, Temel demeyeyim, Ramazan'a, Ramazan'a yetkililer rayları mecburen evin içinden geçireceğiz demişler. Temel itiraz etmiş. Her gelen trene kapıyı açacağım mı sanıyorsunuz? Yanılırsınız.
Değil mi?
Birazdan devam edeceğim.
Tren mi almış?
Ben hayatta duymadım.
Trene mi?
Tren nereden geçmiş?
Hiçbir şey, bak temel fıkrasından ilk defa hiçbir şey anlamadım.
Tre, tre, trene mi bakmış?
Bir dakika tren nereden geçmiş Sinan abi?
Hani tren, hani tren öküz fıkrası falan mı bu?
Sinan abi. Bir dakika dur abi bir saniye bir daha bir daha.
Anlamadım. Bir daha bir dinleyelim.
Abi Temel yetkililer demiş ki rayları rayları mecburen rayları mecburen evinizin içinden geçireceğiz demişler.
Abi şey yapmayın ya. Çünkü gerçekten.
Yani evin içinden.
He, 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 evet, evet.
Arsadan, anladın mı? O da temelde itiraz etmiş. Demiş ki her gelen trene kapıyı açmam demiş. Açacağımı zannediyorsunuz demiş.
Ha, evdeki tren de evden geçiyor tren. Kapıyı açma falan falan.
Ha. Hadi abi hadi. Hadi bakın. Bakın işinize oyun var burada. Tiyatro var. Hadi baba. Şu komik değil he. Yani tren kapıyı açmayacak.
Sen kendin gülmedin peki. Komikse niye gülmüyorsun?
Ya ben size gülmüyorum ha.
Güldü güldü o güldü.
Hayır güldü. İlk okuduğunda güldü.
Çok güzel.
Hocamın, hocamın bu surat ifadesi ne onu anlamış değilim.
Ben hocanın tam da bir tam bir şebeke güzel değil miydi?
Hocanın surat ifadesi bir pis, psikopat bir Jack Nicholson'a döndü.
Rasim bir tam bir şebeke güzel değil mi?
Güzel, çok komik.
Vallahi güzeldi hocam.
Hocam Jack Nicholson'a bağladı bak.
Hocam yok mu böyle kısa başka fıkra?
One flew over the cuckoo's nest.
He? Çok var. Vallahi bir tane anlatsana. Hocam kapanırken ben de bir temel fıkrası anlatacağım.
Olur ya anlatın zaten gece uzun.
Hocam Jack
He?
Futbolla kar engeli bizde şey engeli.
Nicholson, Jack Nicholson'a bağladın.
He?
Jack Nicholson'a bağladın. Tavuk kuşu.
O yıllar yaşıyordu.
Ya
Sinan
Ertem seni...
ya bu tren bu tren çok güzel değil mi ya?
abi ipte top sektirebilir misin?
Adam diyor ki her gelen trene kapıyı açmam. Abi ince yapıyoruz anlamıyorsunuz ya. Her gelen
Hoca kalın
Anladık abi
trene kapıyı açmam diyor yani.
seviyor diyorum sana.
tamam evet tamam.
Ya trene nasıl kapıyı açmayacaksın abi? Trene ezer geçersen yani.
Ya herhalde.
Yani. Her treni açmayacak yani, kapatacak.
Tamam biliyoruz abi anladık.
Sen anlamıyor musun bunu?
Anladık işte tamam da <laughs> ben Ertem'e gülüyorum.
Hadi baba.
Tabii tabii diyor tabii.
Ertem.
İpte top sektirebilir misin Sinan abi?
Tabii ne?
İpte, ipin üstünde top sektirebilir misin?
Futbola dönelim, futbola, futbola dönelim.
Futbola dönelim. Bu hafta çok güzel maçlar oldu.